Doğu Türkistan'da ebeveynleri toplama kampına atılan yüz binlerce Uygur çocuk alındıkları çocuk kamplarında asimilasyona maruz kalıyor. Bölgeden gelen görüntüler Uygur çocuklara Çinli olduğuna dair propagandaların ezberletildiğini, beyinlerinin yıkanmaya çalışıldığını gözler önüne seriyor. Çin basınında çıkan haberlere göre geçtiğimiz günlerde rejim yönetiminin Çin'deki elektrik sorununu çözmek için Doğu Türkistan'dan Çin eyaletlerine büyük miktarlarda enerji kaçırdığını ve yaklaşık yirmi dokuz milyar kilowatt saat elektriği sözde Xinjiang Elektriğini Dışa Aktarma adı altında yağmalamayı hızlandırdığı öğrenildi. Çin Propaganda Ajansı Tanrıdağ ağına göre Doğu Türkistan'daki Xinjiang Elektrik Enerji İnşaat Anonim Şirketi bu yılın ilk çeyreğinde sözde Xinjiang Elektriğini Dışa Aktarma adı altında Doğu Türkistan'dan Çin'e yirmi sekiz nokta dokuz yüz yirmi beş milyar kilowatt saat elektrik kaçırdı. Çin hükümeti İslam dini başta olmak üzere tüm semavi dinleri sıkı bir şekilde kontrol ederek tüm dinlerin Çinlileştirilmesi siyasetinde kararlılık vurgusu yaparken aynı zamanda Apple gibi akıllı telefon uygulama mağazalarından Kur'an ve İncil'i yasakladı. Çin'in bu hareketi on sekiz Nisan'da İngiliz gazetesi Express tarafından eleştirildi. Çin'le Solomon Adaları arasında imzalanan güvenlik anlaşması Asya Pasifik'te tansiyonun yükselmesine neden oldu. A B D, Avustralya ve Yeni Zelanda anlaşmaya tepki gösterdi. Solomon Adaları Başbakanı ise bölgesel güvenliğin baltalanamayacağı sözünü verdi. Anlaşmanın detayları resmi olarak paylaşılmadı. Ancak bir taslak metin basına sızdırıldı. Taslak metin Çin savaş gemilerinin Solomon Adaları'na ait limanları kullanacağını ve adalarda donanma üssü kuracağını iddia ediyor. Kazakistan Cumhuriyeti Ticaret ve Entegrasyon Bakanlığı'nın mesajına atıfta bulunan KazTAG, Kazakistan'ın ham madde arzındaki düşüş nedeniyle Kırgızistan'a ihracatını on dört nokta iki azaltırken Kırgızistan'dan ithalatının yüzde altmış arttığını bildirdi. Edinilen bilgilere göre Kazakistan'la Kırgızistan arasındaki Ocak-Şubat dönemindeki ticaret cirosu aynı Covid dönemi iki bin yirmi bire göre yüzde altı virgül sekiz artarak yüz yirmi altı virgül üç milyon doları buldu. Japonya ve Malezya serbest ve açık Hint-Pasifik bölgesi hedefiyle ikili koordinasyonu sürdüreceklerini bildirdi. Malezya Başbakanı ile Japonya Başbakanı Kishida Fumio yaptıkları telefon görüşmesinde ikili ve bölgesel gelişmeleri ele aldı. Kishida ve mevkidaşı Çin'in faaliyetlerini yoğunlaştırdığı Doğu Çin Denizi ile Güney Çin Denizi dahil bölgesel gelişmelere yönelik fikir teatisinde bulundu.